Her yönüyle Londra. Şimdi muhafızlar, ikonik otobüsler, siyah taksiler, telefon kulübelerinin yanı sıra bu dönme dolap olmazsa olmaz. Hemen bu parlamento binasının karşısında yer alıyor. Ve tabii ki Buckingham Sarayı mutlaka uğramanız gereken yerlerden birisi. Çok fazla Türk yaşadığı için Türk lezzetlerinden uzak kalmayacaksınız. Canınızın her istediğinde istediğiniz lezzetlere ulaşabiliyorsunuz. Gerçekten de çok kolay. Tarihi köprü. Evet.
Şimdi British Museum'dayım.
Burası da Harrods, dünyanın en pahalı alışveriş merkezi olarak biliniyor. Aynı ürünü 3-5 katı pahalıya almak isterseniz buraya uğrayabiliyorsunuz. Tarihi köprü ve dönme dolabın gece seyri çok keyifli.
Evet, şimdi Hyde Park'a geldim. Sizi farklı bir yere götüreceğim. Burada istediğiniz konuşmayı yapmakta özgürsünüz. Özel bir köşe. Bakalım ne konuşacağım. <laughs> Söyler miyim, açıklar mıyım bilemiyorum. Londra'da Hyde Park'a geldim.
Evet, konuşmamı yaptım ama çok uzundu. Daha sonra sizinle paylaşırım. Bu tatlı araçlarla hoşça kalın.